Arkadaşlar ben Mertcan. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Ee, kendi mobil uygulamam çıktı arkadaşlar. Ee, artık videolarımı indirip mobil e, tabletten ya da e, şeyden e, telefondan izleyebilirsiniz. Ee, ama arkadaşlar şey olmuyor. Google Play'de Google Play'den indiremiyorsunuz. Ben size aşağıdan linkini vereceğim. Oradan A P K'sını indireceksiniz. Yakında Google Play'de yayınlayacağım zaten. Siz şu anlık A P K'sını indirin. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi şu köşede basıyorum üstüne. Böyle bir ekran geliyor ve açılıyor. Evet, burada ben dört tane videomu koydum. Yani devamında koyacağım. Ee, burada şu anlık dört tane videom var. Üstüne bastığınızda açılıyor internetiniz olduğu sürece. Bilgisayarınız olmadığında buradan ulaşabiliyorsunuz videolarıma. Ee, burada gördüğünüz gibi şu yan pencere bastığımda böyle, buraya bastığımda yine aynı şekilde videolarım geliyor. Ee, yine bastığımda bilgi dediğimde buraya e, kanalımın tanıtımı geliyor aynı şekilde. Ee, buraya Facebook sayfamız var arkadaşlar. Buraya basınca Facebook sayfamıza gidiyorsunuz. İsterseniz basalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi Facebook sayfamıza geldik arkadaşlar. Ee, tekrar basıyorum. Burada Google hesabımız var. Ona da basalım. Evet, buradan da gördüğünüz gibi Google hesabımıza geldik arkadaşlar. Ee, buradan da yine aynı şekilde YouTube kanalımıza geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buradan da YouTube kanalımıza geldik arkadaşlar. Ee, yine tekrar video izlemek için tekrar buraya gelebiliyorsunuz. Buraya basarak. Evet. Şimdi videoların birine basalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bastım birine mesela. Şöyle başlatıyorum. Yan tutuyorum. Şöyle yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Wolf Team oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videolarım açılıyor tek tek. Bir tane daha açalım mesela. Yan döndürdüğüm için durdu. Şöyle
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan, yeni bir tarayıcı önüne.
gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle çıkalım. Girebiliyorsunuz. Ee, A P K'sını şeyden vereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Ee, videolarımdan haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Size bildirimler gelecek ben video attığım sürece. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.